Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Colt 911 tabancamızda oluşabilecek sorunları anlatmaya çalışayım. Öncelikle Airsoft tabancaların birinci sorunu şarjör. Şarjörde sürekli gaz bırakmanız lazım ve boncuk içerisinde bırakmamanız lazım. Eğer bırakırsanız tabancanın blowback'i geride kalmaz. Kalmayacağı için de şarjörde boncuk bırakmayın. Buradaki yay yerlerden üst sürgünün kilitlenme mandalına baskı uyguladığı için boncuk kalmayınca geride kalmaktadır. Onun dışında oyuncakta tabii ki de bu bir alüminyum bir tabanca olduğu için sert zemine düşmelerde sağında solunda değişik yerlerinde kırılmalar meydana gelmektedir. Oyuncağı çok fazla arka arkaya kullandığınızda ise nozzle'da soğuktan kaynaklı problemler olabilir. Onun dışında başka bir sorun var mı diye düşünüyorum. Yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Colt 911'lerde söktükten sonra doğru toplayamazsanız ve zorlarsanız şuradaki mandalın içerisindeki parçayı kırabiliyorsunuz. O yüzden tabancayı çok fazla söküp takmanızı tavsiye etmiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.